Değil mi?
Evet Sayın Başkanım.
Hı hı.
Gündemin beşinci maddesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun elli altıncı maddesi Belediye Başkanı beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nun kırk birinci maddesinin dördüncü fıkrasında belirtilen biçimde stratejik plan ve performans programına göre yürütülen faaliyetleri belirlenmiş performans ölçütlerine göre hedef ve gerçekleşme durumu ile meydana gelen sapmaların nedenlerini ve belediye borçlarının durumunu açıklayan faaliyet raporunu hazırlar. Faaliyet raporunda bağlı kuruluş ve işletmeler ile belediye ortaklıklarına ilişkin söz konusu bilgi ve değerlendirmelere de yer verilir. Faaliyet raporu Nisan ayı toplantısında belediye başkanı tarafından meclise sunulur denildiğinden belediyemizin iki bin on iki yılı faaliyet raporu hakkında karar alınmak üzere yüze yazımızın Yüce Meclise havalesini arz ederim.
Evet, bildiğiniz gibi Altan abi buyurun, sen yönetiyorsun. Ben dışarıya çıkacağım.
Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi iki bin on iki faaliyet raporu Salı günü tüm meclis üyesi üye arkadaşlarımıza sunulmuştur. Hepinizin bu konuda bilgisi vardır. Ben oylamaya geçiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hepinize iyi akşamlar.
Altan Bey, Altan Bey görüşsüz olmaz.
Yalnız bu Sayın Başkan, niye kaçıyorsunuz yani? Bir, bir faaliyet raporu bu şekilde kabul ettirilemez. Bunun da tutanaklarında geçmesini istiyoruz. Konu üzerinde görüş belirtilmedi. Görüşmeye açılmadı, görüşme yapılmadı, oylama yapılmadı. Eğer bir dakika. Böyle bir oylamayı da reddediyoruz biz. Onu da açıkça söyleyelim. Espri mi yapıyorsunuz?
Şimdi kim el kaldırdı, kim el indirdi onu göremedik biz. Bir,
Reddediyoruz.
biz e, Sayın Başkanı hızlı diyorduk ama Altan Bey başkandan da hızlı çıktı.
Evet, geçmiş olsun. Evet.